Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mutlu Nar. Serhat Kars'ımızın Serhat ilçesi Akyaka'dan hepinize sevgiler ve saygılar. Evet, bugünkü etkinliğimiz kaymak. Ailece anamı da götüreceğim. Ay, anamı da <laughs> götüreceğim. Hep beraber ailece kayma düşünüyoruz. Diğer videolarımızda söylemiştik, kar yağmasını bekliyorduk. Dün ve iki gün üst üste kar yağdı. Çok güzel bir kar oldu. Şimdi biz de bunu eğlenceye çevireceğiz. Hatun burada, annem burada.
Hayvan onu yan koy yan yan.
Çocuklar gördüğünüz gibi rampamız hazır. Bekle oğlum. Hepiniz merhaba deyin de merhabalar. He. Şimdi ilk önce açılışı kim yapıyor? Dün biraz çocuklar yaptı açılışı ama şimdi ilk önce açılışı Altalip bidonla mı yapıyorsun Altalip? Ne yapsan? Evet, açılışı sen yapıyorsun.
Ne yaptığımı bilmiyorum.
Ne yaptığını bilmiyorum. Devam Altalip. <laughs> Altalip yarı yola kadar ancak gidebildi. Hele bir de Gül abinin üstüne bak, bidon git.
Anne.
Bidon gitti. <laughs> Altalip gitti. Tamam Muhammed Taha, atıl kurt.
Boş ver.
Boş ver sen Altalip, yoldan çekil.
Allah. Ay.
Muhammed Taha da gidemez.
Orada kaldı.
Şimdi sıra. Şimdi Çiğdem'den Altalip bidona bindi, gidiyorlar. <laughs> Ya Allah. Hanımın
Gene de bir.
ayağı gitti ya, bunu ben daldan iteni. Ay. <laughs> O da ya. Arkadaşlar sıra şimdi bende. Hanım Altay biraz aşağıya doğru git, aşağıya doğru git. Tamam.
Sen gitti bak. Kaydı baba.
Başladın mı? Heh.
Hızlı
Çocuklar bidondan kayamadı. Şimdi de ben deneyeceğim.
Hadi ben de çek.
Muhammed hayır.
Allah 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 Allah.
Oo. Ya çıkartalım.
Salacağım mı?
Ha yok yok.
Ha, bak
Gel orada var var.
Ne yapalım? Gel böyle.
Yavaş.
Hayat Muhammed Ali gel.
Al.
Hoş, o kadar da değil de.
Hadi. Hadi sen çabuk. Beni sana boncuk maşallah mı?
Gel he.
O değil meşal elinle.
Hadi gel.
Gelin size yanıma. Hazreti Ali gel.
Hızlı gelmiş.
Hazreti Ali gel.
Şu an ipimizi kaydıracağız.
Sizinle. Altalim.
Aha.
Aslında sen kamerayı biraz aşağıya doğru. Şimdi sıra Boncuk'ta. Bu da ailemizin bir ferdi.
Evet ayı.
He?
Aralı tut biraz özünü. Ağzına kılımını gedecek.
Niye? Ya eş.
Hadi.
Boncuk'tan ya Allah diyoruz. <laughs> Devam ediyoruz.
Hadi hadi. Ya Allah.
Tamam mı? Haydi. Haydi Boncuk. <laughs> Ya ya ya.
Aha, boncuk gitti. Ta da boncuk tutmaz.
Yok çıkanmaz.
Ben dedim ki salın koluna da bağlasaydı.
Baba.
Ah. Şimdi sıra yine Muhammed Taha ile Altalip'te. Dal dal aşağı. Ayaklarını ha sen biraz kaldırdın mı? Evet. <laughs> Aha.
İyi geceler, iyi geceler.
Gene yuvarlandılar. Bekleyin, rampayı genişlettiniz Altalip. Devam.
Hoş gelme.
<laughs> Dedi.
Tam istediği gibi oldu.
Şey.
Haydi haydi.
Ben
Sen benim dalıma oturdun da.
Gel biliyorsun.
Daha da yürü.
Eliniz var.
Bay benim ayaklarımda biraz.
Ne?
Bay benim ayaklarımda.
Ben nasıl alayım oğlum? Hızlı mı tutsun? Boncuk mu gel?
Aha ben tuttum.
Boncuk gel, boncuk gel. Dur dur boncuk gel. Altalip yavaşça kalk, boncuğu tut. Boncuk çek. Gel, boncuk tut gel.
Hadi kaya.
Tamam gel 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 bırak. Haydi.
Mama şu an ben işte ben
Benden tut benden Muhammed ha. Ha. Tamam herkes merhaba kameraya merhaba desin. Hızır Ali.
merhaba.
Haydi gidiyoruz. <laughs> Haydi. Yuhuu.
Aa, o bak gördün mü?
Bu mu?
He, ona bastığın zaman dur dur. Annene doğru bu yan doğru tut. Muhammed daha. Görsün de heh, başını bu yan çevir. Heh, tut. Koyma. Tamam mı? Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız da.
Ben köpeğle adı kayıttasın değil mi?
Hazırız.
Köpeğle boncukla kayacaktık. Sakallı <laughs> gördüğünüz gibi. Aa, çocuklar dedi baba horozlardan da alalım. O yüzden aileyi genişletti. Şimdi horozlarla beraber kayacağız.
Kaçış yok, kaçış yok.
Boncuğun gördüğünüz gibi keyfi yerinde. Sakalları donmuş ama <laughs> devam ediyoruz. Ha, şimdi ha, hazır mıyız?
Hazır değilim bir dakika. <laughs> Ben hazırım.
Yuhuu! Boncuk. Hay boncuk.
Tamam ben beyaz oldu ya.
Sen şimdi Altar burada dur. Sadece annene doğru git. Bir de kapak fotoğrafı da alsın. Gel. Bekleyin. Şimdi o dediğim yere bas. Annene bakın. Çek. Tamam. Sen bastınsa tamam, o şey değil. Durdurabilirsin daha.
Şimdi babaanne annem kayacak.
Kalk kalk. Kalk. Kalk bu yana, kalk bu yana. Bu yana kalk, baban çarpar. Ha.
Şu an karı koca gidiyorlar.
O çiden ters koyursan sen gitmez. O bir tarafına çevir.
Hangi tarafını?
Aynen ha.
Yok öyle olmaz biraz.
He onda gitmedi.
Sen çevir lan ya. Sen çevir gel.
Başı tutmaz. Oğlum tutmaz da başı.
Eğlenceni harda başlaş olacak. Gel. Tamam mı? <laughs>
Aa Kadir han gelini koy.
Ay sen bir sus. O ayağını koy. Yuhuu!
Dur dur Alpay.